Nasıl bir daha? Aa.
Öyle.
<laughs> Ne ne abi?
Yaratık Bey.
Aman abi.
Yeni yer.
Kaan abi.
Ne bulduk? Aa, şok stick o. Aa. Abi bunu ilk benim üstümde kullanman çok kırıcıydı ya.
Abi
<laughs> Abi çok eğlenceli bu.
Titriyor bak nasıl titriyor.
tam.
Çok eğlenceli.
Bu oyunda ilk kural. Eğer bir yarık görürsen içine atlamayacaksın.
Ananı avradını.
Yoksa bulamıyorsun hiçbir şey.
Abi,
Aha bir şey oluyor.
Hamburger yer mi?
abi dikkatli olun.
Çıkamayacağın yere girmeyeceksin abi.
Ne?
Abi bir bloklamayın birbirinizi.
Ha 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 tuttum tuttum. Ha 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 ha.
Güzel.
Abi verdim şoku bu arada.
Güzel iş.
Yer. Ha bu şey.
Aa!
Hamburger yer misin?
Bassana ona. Ee, şey.
Basma basma.
Kaan abi bassana ona.
Patlar.
Bas bas.
Yok.
Nerede?
Nerede? Arkanda arkanda.
Ba- basıyorum.
Bas bas.
Bas.
Oy.
<laughs>
Abi Hendrik yok oldu ha.
Nasılsın?
Al elindeki aşağıdaki şeyleri.
Nasıl hissettin?
Harikayım abi.
Burası yeni mi?
Abi ayak sesi
Abi bura benim az
Bir elektroşoku tutuyorum ne olur ne olmaz.
Aha. Mikrofon da vardı.
Aa mikrofon.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba merhaba.
Selamlar.
de yolu bilmeden çıkıyoruz.